Kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere isterseniz hemen yapıp yiyebileceğiniz, isterseniz derin dondurucuya atıp istediğiniz zaman çıkarıp pişirebileceğiniz pizza tarifim var. Burada on su bardağı kadar unum var. Bir paket kuru mayayı ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı da şekerimi üzerine ilave ettikten sonra iki su bardağı ılık sütümü unumun ortasına döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Ben makinayla yoğurdum. Tabii siz elinizle de yoğurabilirsiniz. Ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Ve burada yüz elli gram kadar yumuşak margarinim var. Onu da ilave ettikten sonra birazcık şöyle makinamı döndürüyorum ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave edip şöyle güzelce yoğuruyorum. İyice özleşene kadar şöyle yumuşak, çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi üzerini örtüyorum ve ılık bir yerde bir saat kadar mayalanmasını bekliyorum. Bu esnada biz üzerinin malzemesini hazırlayalım. Burada iki çorba kaşığı salça, birazcık domates sosu, biraz zeytinyağı ve birazcık da kekik var. Şöyle onları iyice karıştırıyorum. Burada bir kase mısırım var. Biraz biber doğradım ve burada ince dilimlediğim mantarlarım var. Biraz sucuk dilimledim arkadaşlar ve burada da yarım kilo kadar rendelenmiş kaşar peynirim var. İsterseniz siz bu malzemeleri çoğaltıp azaltabilir ve değiştirebilirsiniz de. Şimdi tezgahıma alıyorum hamurumu, mayalanan hamurumu ve on eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Tezgahıma gördüğünüz gibi biraz un ve mısır unu karışımı döktüm. Onun üzerine aldım hamurumu. Bir kase kadar mısır unu ve un karışımım var. Onunla açacağım şimdi pizzalarımı. Ve her bir böldüğüm parçayı da şöyle beze yaparak şöyle diziyorum. Dediğim gibi unlayarak Şöyle pizzamı bir servis tabağı büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Ben çok kalın pizza sevmediğim için biraz ince açıyorum. Ama siz damak zevkinize göre biraz daha kalın açabilirsiniz. Ve hamurumun e, kurumaması için üzerini bir bezle örtüyorum mutlaka. Ve dediğim gibi şöyle bir servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar şimdi hamurumun çok kabarmaması için birkaç yerinden çatalda delikler açıyorum. Ve her bir açtığım hamurumu pişirme kağıdına şöyle yerleştiriyorum. Hepsinin aralarına pişirme kağıdı koyacağız. Ve bütün hamurlarımızı bu şekilde üst üste açarak yerleştireceğiz. Bu yöntemle yaparsanız çok pratik oluyor arkadaşlar. Bütün hamurlarımı açtım ve şimdi üzerlerine önce domates sosumdan birer kaşık şöyle paylaştırıyorum ve kaşık yardımıyla şöyle güzelce yaydırıyorum. Dediğim gibi böyle yaparsanız çok pratik oluyor. Hepsini birden açıp hepsini birden malzemelerini böyle dizerseniz çok daha kolay oluyor. Şimdi sosunu güzelce yaydıktan sonra arkadaşlar üzerlerine birazcık kaşar peyniri koyuyorum tabanına. Mantarlarımı diziyorum. Dediğim gibi malzeme listesi damak zevkinize göre değişebilir. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Şimdi sucuk dilimlerimi yerleştiriyorum. Zeytin de çok yakışıyor. Zeytin de koyabilirsiniz. Şimdi biberlerimi diziyorum. Ve sıra mısırlarımda, şöyle mısırlarımı da üzerine serpiştiriyorum.
Ve şimdi tepsime yine böyle üst üste gelecek şekilde diziyorum ve derin dondurucuma götürüp donmalarını bekleyeceğim şimdi. Bakın pizzalarım dondu ve onları güzelce streçledim ve tekrar buzluğuma kaldırıyorum. Ve sizin için iki tanesini pişireceğim arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz yirmi derecelik altı yüz derecelik fırına veriyorum. Bir on dakika kadar pişireceğim. Hemen pişiyorlar çünkü. Bakın on dakikanın sonunda ne kadar güzel pişti. Ve şimdi üzerine tekrar biraz daha kaşar peyniri koyuyorum ve bir, birkaç dakika kadar daha pişirdikten sonra pizzamız hazır. Dondurucuya kaldırırken arkadaşlar ben üzerine kaşar peyniri, e, koymuyorum. Pişmeye yakın ilave ediyorum. Çünkü önceden koyarsanız üzerindeki malzemeler pişmiyor. Böyle daha güzel oluyor çünkü. Koyduk kaşar peynirimizi de. Evet, pizzamız pişti. Şöyle dilimliyorum ve sizlere şimdi yakından da göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. İncecik, çıtır çıtır. Şöyle bakın. Hamuruna, üzerine, altı çok güzel bir şekilde pişmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle yapıp streçleyip dondurucuya kaldırın. Ramazan'da kurtarıcınız olacak. Çünkü ben öyle yapıyorum. Bolca yapıyorum. Ve her istediğim zaman çıkarıp pişirebiliyorum. Bugün de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da lütfen beğenmeyi unutmayın. O değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.